Sevgili izleyenler, bültenimiz devam ediyor. Sosyal Yardım Derneği olan Beşir Derneği bayram yerinde ve Çınar Meydanı'nda bir damla bin umut sloganı ile kan bağışı standı açtı. Kan bağışına destek TÜMSİAD'lı iş adamlarından geldi.
TÜMSİAD Denizli Şube Başkanı Süleyman Gedik, Bayramyeri Meydanı'ndaki standta kan bağışı toplayanlara destek verdi. Gedik, kanın sürekli bir ihtiyaç olduğunu vurguladı.
Ee, Biz TÜMSİAD olarak bugün e, kardeş derneğimiz olan Beşir Derneği'ne e, kan bağışında destek olmak için buradayız. E, yaklaşık saat on gibi başlanıldı E, ve güzel de bir talep var. E, böyle bir e, aktivitede Beşir Derneği'nin yanındayız. E, ve şimdi ben kendim de kan vereceğim. İnşallah e, kan ihtiyaçlarına faydalı olabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Beşir Derneği Denizli İl Temsilcisi Ali Ulvi Örmeci, derneğimiz yeni kurulmuş bir dernektir. Amacımız yardıma muhtaç olan insanlara ulaşmak ve onlara yardım elimizi uzatmaktır diye konuştu.
Faaliyetin Denizli ayağını bugün ve yarın gerçekleştireceğiz. E, şu anda e, güzel bir talep var halkımızdan. E, sağ olsunlar e, TÜMSİAD destek veriyor. Pamukkale İzcilik Grubu destek veriyor e, çalışmalarıyla. İnşallah hedefine ulaşır. Çünkü bu bizim insanımıza bir hizmet. Biz de bu hizmetleri bundan sonra neresinden tutabilirsek sizlerin de yardımıyla memnun olacağız inşallah.